Evet dostlar, 5. uygulamaya geçiyorum. Ön düzleme giriyorum. Çizimimi açtım. Araçlar, çizim araçları, çizim resmi diyorum. 1, 2, 3, 4 bunları çizdik. 5.'yi çizelim. Tıklıyorum bu şekilde. 2 tane varmış. Güzel. İkisini de çizeriz. Şöyle bir ölçekleyelim. Buna bir kez tıkladım. Şuraya getirdim. Daha sonra şöyle şunu tutup şuraya getiriyorum ve 240 yazıyorum. Şu an tamamdır. Ölçeklememizi de hallettik. Şimdi şöyle bir doğrultu üzerine stres çarkı, yani bu muhtemelen merkez çizgimi oluşturdum arkadaşlar. Şöyle buna da 240 diyeyim. Direkt dairelerimi ortasına koyarım. Şöyle oluşturdum. Dıştakileri oluşturalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun küçük olanın çapı 45. 45 diyorum. Büyük olanın da yarı çapı 40. Yani 40 çarpı 2 diyorum. 80. Şimdi CTRL tuşuyla bunları eşitleyebilirim. Buna basıp CTRL tuşuna basılı tutarak buna basıp eşitleyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde buna basıp buna basıp eşitleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki tarafı eşitledi. Şimdi tam orta noktalarından orta noktayı nasıl seçeceğim? Çizginin üzerine geldiğinde zaten sarı veya turuncu üzerine geldiğinde beliriyor. Hemen buradan bir daire çizelim. Bunun çapı da 75'miş arkadaşlar. Pardon, yarı çapı 75. Yani çapı 150. Ondan sonra içerideki dairemizin çapı ise 100. Tabii sıkıntı olabilir. Tamam, problem yok. Bunu da verdik. Şimdi dışarıdakilerin aralarda kalanlarında radyusları 50'ymiş arkadaşlar. Oraya da şöyle yapayım hemen. Hatta şöyle 4 tane oluşturalım. Seçiyorum arkadaşlar hepsini. 1, 1, 2, CTRL tuşuna basılı tutarak seçiyorum. 3 ve 4. Eşitledim. Akıllı ölçümlendirme. Gördüğünüz gibi yarıçap 50'ymiş. Yani buraya çapı yazdığımız için 100 yazıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi buna tıkladım. Ve buna tıklıyorum. Teğet yap. Buna tıklıyorum. CTRL tuşuyla buna tıklıyorum. Teğet yap. Aynı şekilde buna ve buna teğet yap. Buna ve buna Yanlışlıkla önceki de seçili kaldı arkadaşlar. Buna tıklıyorum ve buna tıklıyorum. CTRL tuşuyla birlikte teğet yap. Bu daire, bu daire, teğet yap. Boşluğa bir kez tıklıyorum. Teğet yap. Evet, hepsinin teğet ilişkisini oluşturayım. Daha sonra budamalar yapacağım. Budamalar çok basit olacak arkadaşlar. Şu kadar. Biraz fazla gitti. Bunu da uzat komutuyla bakalım geri getirebilecek miyiz? Getiremedik. Tekrar buraya dairemizi çizeriz. Problem değil. Aynı yere getirdim ve çizdim. Şurayı da şöyle seçeyim. Şu kalan çizgimi sildim arkadaşlar. Objeleri budaya geliyorum. Şimdi içerileri de temizledik mi çizimimiz tamam olacak. Evet, gördüğünüz gibi çarkımız tamam arkadaşlar. Şimdi tamam diyoruz. Yanına gelelim ve ikinciyi çizelim. Onu şu şekilde şuraya çizebiliriz. Belki biraz daha rahat olur. İlk önce şu yuvayı çizelim isterseniz. Hemen bir şekilde başlamamız gerekiyor. Aslında başlangıç yeri önemli. Çünkü ortadan başlamak bizim için daha iyi olabilir. O yüzden oradan başlayayım. Şöyle ortadan başladık. Bir bu var. Bir de şöyle gördüğünüz gibi dışarıda büyük olan var. Onu da şuraya çizeyim. Aynı yerden aldığıma emin olamadım. Evet. İlkinin çapı 30'muş. 30 yazıyorum. İkinciye tıklıyorum. Bunun çapı ise 23 çarpı 2. Evet, bunu da oluşturduk. Şimdi buradan aynı hizada şu şekilde geliyorum. Aynı açıdan düz olarak, yatay olarak. Bir slotum var arkadaşlar. Çap 10. Pardon, o buranın çapı 10. Bunun çapı 3,5. Aradaki düz uzaklık ise 6. Hemen ona göre bir tane çizelim. Şöyle oluşturdum. Yarı çapına 3,5 diyoruz. Düz uzaklığa da 6 diyoruz. Tamamdır. Şimdi bu ikisinin arasındaki uzaklığı vermiş mi? Gördüğünüz gibi 35 vermiş. Bunun merkezinden son noktası. Şimdi o zaman akıllı ölçümlendirmeye basıyorum. Son noktayı seçeceğiz arkadaşlar. Evet, seçtim ve bunun merkezini seçtim. 35 dedim arkadaşlar. Hemen getirdi. Dışarıda da 10 yarı çaplı bir yuvamız var, slotumuz var. Merkezleri aynı mı? Evet, merkezleri aynı.
Şöyle getirelim. Bunun da yarı çapına 10 diyelim. Tamamdır. Bu böyle geliyor. Buradaki radyusumuz 5'miş arkadaşlar. Şunu biraz daha uzatayım ama. İçeriği zaten budayacağım için bunu bir önemi yok. Sadece içeri girmesi için öyle yaptım. Şuraya da radyusumuza 5 deyip şunla şu diyorum. Önce budayayım, ondan sonra yapayım. Bu şekilde kabul etmeyecek çizgi içeri doğru devam ettiği için. Şöyle bunu burayı budadım arkadaşlar. Şurayı da budayalım. Radyusumuza da 5 demiştik zaten. Şuraya ve şuraya da 5 radyusumu verdim. Tamam diyorum. Radyustan da çıktım. Şimdi şuradan devam edelim arkadaşlar. 35 sağda da bunun merkezi var. Yukarı doğru da 12 çıkacağız. Şöyle yapayım hatta. Bunu da böyle farklı yapayım. Referans çizgisi çizmektense. Bunun çapı kaçmış? 15'miş. 15 diyorum. Ve bundan buna olan uzaklık gördüğünüz gibi arkadaşlar 35. X eksenindeki uzaklıkları 35 diyorum. Y ekseninde ise 12. Bunu seçiyorum. Buna tıklıyorum. 12 diyorum. Tamamdır. Bunu da merkezledik. Dışarıdakinin ise yarı çapı 15'miş. Onu da çizelim. Yani çapı 30. Şuraya da 30 diyelim. Bu da tamam. Bakın şurada da 15 yani çapı 30 olan başka bir tane dairemiz var. O da buraya gelecek. Bundan bir tane çizelim dursun. Daha sonra onu buraya yanaştıracağım teğetlik ilişkisi vererek. Şunu da çizelim önce. Bu da buradan 30'muş. Yani merkezden ilk referans aldığımız noktadan ki burada da vermiş zaten. Orijini buraya vermiş gördüğünüz gibi. 12 ve 30 yani toplamda 42. Y de 42 yukarıda. Hemen şuraya bir tane daire çiziyorum arkadaşlar. Akıllı ölçümlendirme diyorum. Bunun da çapı 15'miş. Çapını verdim. Bununla bunun arası Y'de 12 artı 30'dan 42. 12 artı 30 dedim. 42'yi verdi. X'te ise aralarında 11 mesafe varmış. Yani bu tabi ölçüm fazla olduğu için ölçümlendirmeler bazen yanlış tıklamalar olabiliyor. Bununla bunun X'teki farkı 10'muş arkadaşlar. Bunu da yana verdim ve buradan R16 yani 32 çaplı bir çemberimiz daha var aynı hizada. Bunu da çizelim. Akıllı ölçümlendirmeden buna da 32 diyelim.
Bunu da belirttik. Şurada da 15 var. Burada da 15. Burada da tamam. Kalanını da halledelim hemen. Şimdi buraya bir tane daha daire çizeceğim. Buraya da bir tane daha daire çizeceğim. Bununla buna eşit diyorum. Ve bununla da buna CTRL tuşlarıyla basıp eşit diyorum. Şimdi buna basıyorum arkadaşlar. Buna basıyorum. Teğet diyorum. Boş bir yere tıklıyorum. Buna basıyorum. CTRL tuşuyla birlikte buna basıyorum. Teğet yap diyorum. Buna basıyorum. Buna basıyorum. Teğet yap diyorum. Buna basıyorum. Buna basıyorum. Teğet yap diyorum. Aynı şekilde buraya da uygulayacağım. Teğet yap ve teğet yap. Şimdi objeleri bu da diyorum. Şöyle şu dışarıda kalanları bir bu diyelim. Daha sonra şu içeridekiler de gidecek. Şöyle şurası da gidecek hatta. Şunun da içi gidecek. Ve sanırım işlemimiz tamam. Evet arkadaşlar. Bu çizimimiz de böyle bitmiş oldu. Şu ölçümlendirmeleri biraz daha içeri alabilirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hatta şunu da taşıyalım. Son bir pozumuzu verelim. Hepsini seçtim arkadaşlar. Sağ tuşa bastım. Bundan buna diyor. X, Y'de taşımama gerek yok. Şuradan tıklayıp sadece yanına alsam yeterli. Şöyle gördüğünüz gibi yanına aldım. Şimdi diyeceksiniz bu burada, bu büyük, bu küçük, burada farklı. İki farklı resmi bir araya getirmişler. Ben buna göre referans aldım. Eğer referansı buna göre alsaydım çok daha küçük alacaktı.